Şimdi Gülten Hanım, yani biz tabii en nihayetinde parmaklarımıza yüzükleri taktık. Ailecek oturduk, birçok yemek falan yedik tabii. Ama yani ben kızınızı da istemiş falan değilim. Yani hiçbir şeyin eksik olmasını istemiyorum. Cemre'nin içinde de eksik bir şey kalmasın. Özellikle yani bu koşturmanın içerisinde. Ama var ya bak benimle o çay bahçesinde yapmış olduğunuz konuşmayı ben hala daha unutmuş değilim yani. Bana dediniz ya orada. Sen refah içinde mutlu bir gelecek vaat edebilir misin Cemre'ye diye konuştunuz ya benimle. Gittiniz o benim yerime Barış denilen şerefsiz hak verdiniz ya. Oğlum hasta mısın sen? Bu konuşmaları niye yapıyorsun? Kimin neye faydası var abi? Kuzey. Gerek yok bu tarz konuşmalara ya. Nereye girdik be abi biz? Yok. Ne yapalım? Gülten Hanım. Gülten Hanım. Gülten Hanım olmaz. Gülten anne. O da böyle çok yılışık gibi olur. Gülten anne de olmaz. Gülten teyze. Vay. Sen ne güzel olmuşsun ya.
Beğendin mi?
İyi. Yani fena durmamış. Tabloda yenilmek seni bayağı bir güzelleştirmiş.
Biraz süs yaptık. Doğru.
Çok güzel olmuşsun. Sen benim karım mı olacaksın? Hı?
Cemre. Hadi hazır mısın sen? Hadi o zaman.
Ortam tamam. Keşke şurada kıyılı verseymiş nikahınız. Tabii senin annen baban da burada olsaydı.
Ay keşke ya.
O da olacak tabii.
8 gün kaldı.
Aman be Cemre, sen de ne meraklıymışsın böyle gün saymaya. Sen düğüne geri sayıyorsun, ben gidişinize geri sayıyorum.
Anneciğim ya gidince de geri döneceğiz herhalde. En başta seni taşımak için geri döneceğiz değil mi Kuzey?
Tabii tabii öyle olacak.
Sadece kızım gitmiyor ki evden. En yakın arkadaşım taşınıyor yanımda. Ay. <laughs> Ya bu ne tuhaf duyguymuş ya. Yani gerçekten hem çok mutluyum yani sizin için. Hem bir tarafım böyle eksik şimdiden, ne bileyim. Böyle bir hüzün, bir burukluk. Kıçın kıçın yer açıyor kendine ya. Bunu... Vallahi çok tuhaf bir his yani.
Gülten'e <clears throat> yani Gülten Hanım yok yani anne Gülten anne.
Ha canım söyle.
Tabii öncelikle çok teşekkür ederiz bize bu yani çok güzel bir tatil imkanı sağladınız. Onun için çok teşekkür ederiz.
Ay. Aman Allah aşkına ya başlamayın gene ne olur.
Ya benim hayatımın en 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 güzel tatili bu. İki tane sevdiğim yanımda.
Benim için de çok önemli tabii.
Ay daha dur kız, bundan sonra asıl ne tatillerimiz olacak inşallah. Torun, torba, çoluk, çocuk, Allah cümbür sülale düşünsene. <laughs> Ay yok ya. Ay yok vallahi benim vanalar gevşedi iyice. <laughs> Şu hale bak. Ay torun diyorum şar, torba diyorum şar. <laughs> Vallahi niye böyle oldu? Ben yaşlanıyor muyum? Tövbeler olsun, ne oluyor? Ay evlerden ırak ya Rabbim.
Kuzey'in de lafını kestik.
Pardon.
Pardon canım.
Yok canım ne demek. Yani şunu söylemek isterim. Biz tabii Cemre'yle beraber parmaklarımıza o yüzükleri taktık. Gülten teyzeme söyleyeyim. Yani oturduk yemekler yedik ailecek ama daha tabii ben daha sizden kızınızı falan istemedim.
Bak, aa. Kuzey vaz mı geçiyorsun şimdi? Vallahi gırtlaklarım seni burada.
Yani yok ben istiyorum ki yani Cemre'nin kafasında herhangi bir tereddüt, herhangi bir problem, bir sıkıntı kalmasın. Her şey tam olsun istiyorum.
Bakar mısın bak. Hiç tutamıyorum yani. <laughs>
Şimdi ben tabii uzun zamandır bir rüya görüyorum. Benim bir dört duvarım var. O sadece bana özel bir şey. Sadece sadece benim olan bir şey. Yani ben hayattan çok şey istedim.
Cemre'yi istedim. Allah da bana onu nasip etti. Ben istiyorum ki bundan sonra Cemre benimle beraber kalsın. Yan yana kalalım. Birbirimizden hiçbir zaman kopmayalım. Yani artık biliyorum yani bütün, bütün dört duvarlar benim yuvam olacak yani. Güzel bir aile olmak istiyorum yani. Gerçekten bunu istiyorum yani Gülten teyze.
En güzeli olacak hem de en güzeli.
İnşallah tabii. Öyle ki yani o ki benim çocuklarım benim çocukluğumu bana unuttursunlar istiyorum. Bunu gerçekten yani buramdan istiyorum. Yani benim eve gelişimi korkuyla değil heyecanla karşılasınlar. Beni beklesinler ama yani korkudan dolayı değil. Heyecanla babalarını beklesinler. Ağızlarından bir yani baba kelimesi çıktığı zaman böyle hani bir kere değil de sanki bin defa baba kelimesini duyuyormuşum gibi hissetmek istiyorum. Yani benim ailemde öyle şiddet, efendime söyleyeyim, saygısızlık, hır gür falan. Ben yani çocuk seslerinden başka, huzurdan başka bir şey olsun istemiyorum. Tabii yani sen de şimdi anneanneleri olarak, tabii bizim de annemiz olarak hep bizim yanımızda kal istiyorum.
Ay Kuzey.
Yani şimdi tabii biz evlendikten sonra buralardan gideceğiz. Ama yani bizim gitmemiz demek ayrılacağımız anlamına gelmiyor. Şöyle söyleyeyim, yani biz uzakta da olsak birbirimizi her zaman koruyup kollayan, birbirimize güvenen, sevgi dolu, birbirine saygılı, örnek teşkil eden bir aile olacağız. Birbirimize hep bağlı kalacağız. Birbirimizden hiç kopmayacağız. Böyle bir aile olacağız. Bakın size söz veriyorum, böyle olacağız. Ben buraya yazıyorum. Hayattan o kadar mutlu olacağız ki hayattan toplu bir şekilde fatura alacağız. Kaybettiğimiz yılların, harcanmış olan hayallerimizin, zedelenmiş olan duygularımızın karşılığını, iadesini bir bir hayattan alacağız. Mutlu olarak hep birlikte alacağız. Ya bakın, bakın frikikten öyle bir gol atacağız ki benim diyen kaleci o topu o kaleden çıkartamayacak. Bu kadar söylüyorum ve bana güvenmenizi istiyorum.
Güveniyorum. Güveniyoruz.
Ben bütün bu sözlerin altına imzamı atarım Sarı.
<laughs> Verdin mi kızı?
Verdim gitti. Canı gönülden.
Ben de aldım gitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.